Ellerim yukarıda Rabbime dua ediyorum. Bu rüya bitmesin diye. Rabbime dua ediyorum. Beni sensizlik ile sınamasın diye. Rabbime dua ediyorum. Bir ömür boyu seninle olmak için. Rabbime dua ediyorum. Bir ömür boyu seni sevmek için. Rabbime dua ediyorum. Ahirette de bizi karşılaştırsın diye. Rabbime dua ediyorum. Bizi cennette bir araya getirsin diye. Allah dua edenlerin dualarını boş çevirmezmiş. Sen de dua ediyor musun benim gibi? Sen de istiyor musun beni? Benim seni istediğim gibi. Bilmiyorum nedir bu bendeki, delilik bu bendeki, çılgınlık bu bendeki. Senin aşkın deli etti beni, seni aşkın çılgın etti beni. Seni sevmek böyle bir duygu işte. Cennetten bir melek inseydi benim dünyama senden daha güzel ne inebilirdi? Sen cennetten gelme bir gülsün, bir ödülsün. Korkma be gülüm sevmekten. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u sevmiş ve benim olacaksın diye inat etmiş ve koca İstanbul'u fethetmiş. Fatih Sultan Mehmet ölümden değil, kaybetmekten korkmuş. Sevdiği için savaşmış, sevdiğini elde etmek için savaşmış. Senin sevgin, aşkın bana neler yaptırır bilemezsin. Sen de korkma, kaybetmekten korkma. Ben de Fatih gibi savaşır, mücadelemi ederim. Yeter ki sen de benimle ol. Yeter ki sen de sevdiğini elde etmek için mücadele et. Dünyada hiçbir şey imkansız değildir. İki gönül bir arada olduktan sonra. Ama iki gönülden biri bir olmadığı zaman artık her şey imkansız. O aşk da, o sevgi de orada bitmiştir. Sen de beni seviyorsan sen de söyle. Sen de sevdiğini belli et. İmkansız yapma bu aşkı.